Hepinize merhaba arkadaşlar. Bütün süper kahramanlar olaraktan biz bugün sizinle birlikte karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün süper kahramanlarımıza yeni kahramanlar da eklendi. Onlar da istediler. Bize dedik ki siz isteyin biz yaparız dedik. Evet arkadaşlar, Harley Quinn de var bugün aramızda. Ee, diyorum ki bugünkü evet yarışımız birazcık zor olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Örümcek Adam'la evet off-road yapacağım arkadaşlar ama diyorum ki ben bu adamı yenerim. Yenerim ya, yani yenmezsem yemin ediyorum saçlarımı kestireceğim. Aha, saçlarımı kestireceğim. Canlı yayında açacağım, böyle saçımın ucundan <laughs> keseceğim. Kökünden değil tabii ki. Kökünden değil arkadaşlar. Şimdi örümcek adam, yani saçımı kestirmeyi ne kadar meraklıymışsın ya. Şuraya bak, resmen meydan okuyorsun bana. Yapma. Vallahi kel olurum, ondan sonra da görürsün. Kel kadın dersin bana. Hı hı. Yapmam. Yapmam. Sakın önüme geçme. Önüme geçme. Hayır. Hayır. Örümcek adam bugün bayağı iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Vallahi yani ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. Sana şöyle bir güzel öpücük vereyim örümcek adam. Çekil çekil çekil, aç yolu bana, aç yolu, aç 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 aç, aç yolu diyorum sana. Sana yolu aç diyorum. Vallahi buldu en lüks aracı. Ondan sonra da he, arkasından ateş ettire ettire gidiyor. Ama ben önüne geçmeyi başaracağım arkadaşlar. Bana güvenin. Yapabilirim. Kestirmelerden gider, önüne çıkarım. Ya nereye gittin? Nereye gittin? Sakın bekle beni. Bekle. Bekle diyorum. Aa, ayağıma bir şey oldu. Dur, dur, dur. Ayağıma. Ay, ay dursana ya. Üf, buna da hiçbir şey şaka da yapılmıyor. Aa, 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 kalbim tuttu, kalbim tuttu. Vallahi kalp krizi geçiriyorum. Örümcek adam, bekle beni ya. Beklesene. Niye geçiyorsun beni? Saçımı kestireceğim dedim. Canlı yayın açacağım, saçımı kestireceğim dedim ya. Çok büyük konuştum örümcek adam, ne olur ya. Vallahi ne istiyorsan yapacağım. Yemin ediyorum ne istiyorsan yapacağım. Gitme. Beni geçme. Kurbanın olduğum geçme. He. Vallahi geçtim, geçtim, geçtim. Onu da geçtim. Süper. Off-road yapıyoruz arkadaşlar. Bugün bayağı eğlenceli bir gün olacak. Kimler kimlerle rekabet edecek göreceksiniz. Ama ben örümcek adamla çok güzel rekabet ettim. Ve burada biraz torpil kullandım. Kestirmeden gittim. Ve şimdi bitiş noktasına doğru, yani başlangıç noktasına doğru varmak üzereyim arkadaşlar. Az kaldı, az kaldı. Oho, oho, ha, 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 ha. Bekle beni. Helikopter beni bekliyor.
Helikopter beni al götür. Aa, geçtim. Örümcek adamı geçtim. Evet geçtim seni. Şimdi sen saçlarını kestireceksin. Ha? Beni geçmenin bedeli budur işte. Gördün mü? Demek sensin arkadan ateş eden. He? Çık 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 çık. Ben yendim. Ben yendim arkadaşlar. O yolu uzattım. Ben kestirmelerden gittim ve ben örümcek adamı yendim. Şimdi sıradaki yarışmacılarımız kimler? Oo, Joker. Oo, güzel dostum. Ve karşısında kim vardı? Venom mu var acaba? Evet, Venom. Sen var ya bu Joker'i istersen yersin. Vallahi bak tek lokmada da yutarsın. Yut, yut, yut Joker'i. Joker, yallah ben diyorum ki sen bu Venom'u yenersin. Yani Venom ne ki ya? Arabaya sığmıyor, araba hareket edemez. Joker sen yenersin bunu. Korkma, cesur ol. Cesur ol. Heh, aferin sana be. Hadi Venom göster kendini. Göster. Bakalım arkadaşlar. Evet kimseyi tutmuyorum. Şu anda iyi olan kazansın diyorum. Ben kazandığım gibi onlar da kazansın diyorum yani. He? Gördüğünüz gibi. Bakalım bu bayağı evet. Oo. Joker aşağıda kaldı arkadaşlar. Venom kestirmelerden, benden gördüğü taktikleri uygulayaraktan Joker'in önüne kendini atmayı başarıyor. Daha yoluna çıkıyor ve bütün kaslarını kullanıyor. Şu anda Joker önde gidiyor. Venom arkadan gidiyor. Bu işin sonu nasıl bitecek ben de merak ediyorum. Bu arada like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Kim kazanır diyorsunuz? Heyecan dorukta. Vallahi Beşiktaş Galatasaray maçını bile geçti bu heyecan. Hayır. Joker önde, Venom arkada. Venom sinirlenmeye başladı. Venom, Venom şimdi Joker bir vurursa uçacak. Uçacaksın Joker, çok şansını zorlama. Zorlama yavrum. Ya yolu aç, aranızdaki mesafeyi aç ya da yolu açacaksın. Böyle Venom öne geçecek. Heyecan dorukta. Az kaldı. Ya vallahi çok heyecanlıyım. Bir saniye, bir saniye. Venom arkada ama arkada kalmayacak. Ben eminim ki ilk yerde Joker önüne geçecek. Az kaldı. Joker iyi gidiyorsun. Joker yolu vermiyor Venom'a. Venom sinirlenmeye başladı. Venom sinirlenmeye başladı. Bu yolun inişi çok tehlikeli olacak arkadaşlar. Çok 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 tehlikeli olacak. Görelim bakalım kim iyi, iyi olacak. Kim kazanacak? Ben de merak ediyorum. Bu evet bu yarış bayağı heyecanlı. Bayağı heyecanlı. Ha, Venom geçiyor. Venom'la yan yana Joker. Joker Venom'u bir gol atmış bulunmakta şu anda. Hadi, hadi Joker. Son saniyeler Joker'cim. Son. Bak buradan Venom kırarsa fena gider.
Heh, Joker kırdı. Joker bütün tehlikeyi göze aldı ve taklasını attı, kestirmeden gitmeye çalıştı. Venom onu bekliyor, bekliyor. Vay Venom, iyisin ha. Böyle izlerken bak gördün mü? Kaplumbağa testini yaptı. Ne yaptı? Kaplumbağa gibi takla attı. Ondan sonra sen onu izlerken o yolunu aldı. Ya Joker'de taktikler bitmez Venom. Sen onun taktiklerine yetişemezsin, yetişemezsin. Sen ona acırsın, merhamet gösterirsin. O ise çoktan yol almış olur gördüğün gibi. Ha, dur bir saniye. Heyecan dorukta arkadaşlar. Venom öne geçiyor, Venom öne geçiyor. Joker arkada kalacak gibi. Venom öne geçmeye hazırlandı. Son kaslarını kullan, gücünü kullan, kuvvetini kullan. Joker götürüyor. Joker iyi gidiyor. Joker bence bu yarışı kazanır. Evet, evet, evet. Gel, gel. Hangisi gelecek arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Dur, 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 dur. Çok heyecanlıyız. Gördüğünüz gibi Joker önde gidiyor. Venom, evet, bunu beklemişti. Kesinlikle bunu, bu hareketi beklemişti. Venom bitirdi arkadaşlar. Joker geride kaldı. Venom bitirdi. Hmm. Evet. Joker geldi yanıma. Hmm. Arkadaşlar o bayırı ilk inendi. Evet, o bayırı ilk inen Joker olduğuna göre Venom yarışı kaybetti. Üzgünüm arkadaşlar, sizi mutlu etmeyi çok isterdim ama üzgünüm. Aa, bir deve bir cüce. Allah Allah, kim daha kuvvetli? Çaki ile Recep amca ne yapacaklar acaba? Bir izleyelim. Bunların yarışı da bayağı eğlenceli olur ha. Biri deve, biri cüce. Resmen gördüğünüz gibi. Vallahi dur bakalım. Recep amca, sana güvenmiyorum. Sen neler yapacaksın bakalım. Hadi Çaki, göster kendini. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, adil olmak gerekirse ben Çaki'yi tutuyorum bugün. Siz Recep amcayı tutabilirsiniz ama ben Çaki'yi tutuyorum, tamam mı? Kiminki kazanacak, hadi bakalım iddiaya. Girdik bakalım. Ben sonucu çok merak ediyorum. Recep amca önden gidiyor, Çaki arkadan gidiyor. Çaki, bak sana te- taktikleri gösterdim çocuğum. Ne olursun benim uyguladığım bütün taktikleri uygulamaya başla ama kesinlikle yolu uzatma. Yoksa Recep amca seni bir güzel öper. Hmm, Çaki ne yapıyorsun? Çaki, heh, işte, işte bu be. Akıllı tosunum benim be. Akıllım benim. He, Recep amcanın peşinden gitme, gitme. Dağdan çık önüne kır, dağdan çık önüne kır. Recep amca önden gidiyor, Çaki arkadan geliyor. Vallahi çok heyecanlı yarış. Heyecanlı mı heyecanlı, aksiyonlu mu aksiyonlu. Evet, rakiplerimiz çok güzel gidiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bayıldım.
Bugünkü yarışa kesinlikle yani en az bin like bekliyorum arkadaşlar. Ee, Örümcek Adam'la benim yarışımı da beğendiyseniz, beni tutuyorsanız yani bırakıyorum, size bırakıyorum yorumları. Kim en güzel yarıştı size bırakıyorum. Şimdi aa, Recep amca gitmiş Çaki'cim. Ben burada arkadaşlara laf anlatırken Recep amca almış yolu gitmiş. Sen de arkasından bakmışsın, anca tozunu yutmuşsun. Yürü! Kulaklarını keseceğim senin yoksa. Vallahi seni sünnet ettireceğim ha. Sen sünnet de olmamıştın değil mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar, Çaki'yi sünnet ettirelim mi? He? Bu yaz sünnet olsun mu artık şu Çaki? Sen sünnet olmamıştın Çaki. Çaki'ye bakın. Vay Çaki. Vallahi iyi iş çıkarttın ha. Dağdan bayırdan kendini yuvarladın. Hmm, şu bayırdan aşağı inersin. Nereye gidiyorsun oğlum? Dön dön dön. Dön dön. Şimdi Recep amca gelir önüne. Dön. Dön diyorum sana. Çaki çabuk. Recep amca inecek bak şimdi. Ya ne bekliyorsun sen Recep amcayı? Çaki. Evet. Çaki kazandı arkadaşlar. Çünkü Çaki o bayıra ilk gelen kişi oldu. Bütün tehlikeyi göze aldı ve kendini bir kuş gibi aşağıya saldı ve yarış yerine ilk gelen kişi Çaki oldu. Canımsın Çaki. Boşuna sana ekmekleri yedirmedim. Ve seni sünnet ettireceğiz Çaki, merak etme. Sünnetimize hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. En yakın zamanda Çaki'yi bir sünnet düğünü yapalım. Ne dersiniz? Herkes altınlarını toplasın toplasın gelsin. Şimdi benim hiç sevmediğim kişi yarışacak. Ve onunla kim yarışacak? Hmm. Hmm. Şu Harley'e bak, Harley'e. Şu sarı sarı tosunum. Wolverine. Wolverine. <laughs> Wolverine seni tutuyorum. Vol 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 volümü yükselt diyoruz sana. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı tosunum benim yenecek bu Harley'e. Ben ona sarı, sarı tosunum diyorum. Onun adı Halveri, Holveri, Valveri olsun. Ne olursa olsun ben ona sarı tosunum diyorum bir kere. Sarı tosunum benim. Yen şu, şu, şu Harley Quinn'i yenmelisin. O bana çok kötülükler etmiştir zamanında. O beni çok üzdü. Hadi sarı tosunum. Hadi diken kafam. Hadi benim tavşan kulaklığım benim. Geç şu Harley'in önüne. Vallahi bütün masrafını ben karşılayacağım. Eğer ki arabanda herhangi bir masraf olursa, aha, bütün arkadaşlar şahit olsun. Senin bütün masrafların Örümcek Anne'nin hesabına yazılsın. Razıyım. Yeter ki şu Harley Quinn'i yenmelisin. Sana güveniyorum. Sarı tosunum. Tavşan kulaklığım benim. Yapabilirsin. Başarırsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Harley Quinn mi yenecek yoksa benim sarı tosunum mu yenecek? Görün bakalım şimdi.
O beni dinler. O benim dediğim bütün taktikleri uygular. En kestirme yoldan en hızlı giden olur. Sarı tosunum, boşuna demedim sana. Diken kulaklım benim. Tavşan kulaklım benim. Aa, Harley, ne yapıyorsun tatlım? He? Piknik sepetine göndereyim mi sana? Masanı da göndereyim. Bir güzel piknik yap orada sen, he? He? Geldi. Sarı tosunum olay yerine beş saniyede geldi. Yani abarttım mı beş saniye? yirmi beş saniye diyeyim o zaman. Kaç saniyede geldi? Kim doğru tahminleri yazacak? Yazın bakalım. Evet arkadaşlar, benim evet sarı tosunum, evet tavşan kulaklım, he, yendi. Evet, gördüğünüz gibi bu yarışta ben, Çaki(Chucky), sarı tosunum, Joker yarışı kazanan olduk. Diğerleri de kaybetti. Yorumlarınızı bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Takipte kalın. Bay bay.
It's not a game, it's a rich thing.